İran'la İsrail arasındaki gerilim sekizinci günde de devam ederken İsrail medyası Türkiye'yi açıkça tehdit etmişti. İsrailli gazeteci Eyal Berkovitch, Kanal on üç televizyonuna verdiği röportajda İsrail'in İran'dan sonra Türkiye'ye saldıracağını söylemiş, yaptığı skandal açıklama büyük tepki toplamıştı. Gelen tepkilerin ardından geri adım atan İsrailli gazeteci sözlerinin şaka olduğunu iddia etti. Neredeyse tüm dünyadan İsrail'in saldırılarına tepki yağarken İsrail medyasından skandal bir açıklama geldi. İsrail televizyonundan Kanal on üçte konuşan İsrailli gazeteci Eyal Berkovitch, Gazze ve İran'dan sonra sıradaki hedefin Türkiye olduğunu söyledi. Tepkilerin hedefi oldu. İran'la yaşanan çatışmaları futbol turnuvasına benzeten Eyal Berkovitch'in çeyrek finalde Hamas, yarı finalde İran, finalde ise Türkiye ile oynayacağız şeklindeki Türkiye'ye açıkça hedef alan tehdit içerikli açıklamaları sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. İsrailli gazetecinin hadsiz söylemi Türkiye'ye yönelik açık tehdit ve provokasyon olarak değerlendirilirken görüntüler sosyal medyada büyük tepki topladı. Sosyal medya platformlarında binlerce kişi İsrailli gazetecinin sözlerini kınayarak tepki mesajları gönderdi. Açıklamaları sonrası Türk halkından büyük baskı gören Berkovitch bir gün sonra katıldığı başka bir programda geri adım attı. Yoğun tehdit mesajları aldığını belirten İsrailli gazeteci sözlerinin ciddiye alınmaması gerektiğini savundu. Berkovitch, "Bu sadece bir şakaydı. Türkiye dedim, Mısır'da diyebilirdim, başka bir ülkede diyebilirdim. Öylesine Türkiye çıktı ağzımdan" ifadelerini kullandı.